Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Fortnite'da teori mi üreteceğiz? Yeni sezonun bileti mi sızdırıldı? Artık başlıkta ne varsa siz biliyorsunuz. Bugün neler falan neler gelebilecek, neler kesin gelecek onları söyleyelim. Şimdi başlayalım ilkten. Önce şunu Google Chrome'da açalım, tamam. Şimdi bu kostümü gördünüz. Bu da şey paketi gibi yani 1500 papel görevleri, çanta, kazma bir de karakter. Şimdi bu karakteri kesin gelecek. Bu kesin gelecek şey. Hani tüm yüz gelecek. Hypex falan da açıkladı bunu. Yani Hypex'in dediği her şey geldi daha şu ana kadar. Çoğu şey geldi. Gelmeyen bir şey var mı bilmiyorum tam. Şimdi bu gelecek. Bu ne, bu John Say hayranı mıdır nedir, manyağı galiba John Say. Medusa'dan da çalmışlar azıcık, yılan saçlı falan, John Say kazmalı falan filan. Böyle bu. Bir de bu zaten oyunda NPC'si var bunun. Ama bunun şeyi yok, kostümü. Ama bunun kostümü net gelecek abi yani. Kesin geliyor bunun kostümü. Sonra ikinci olarak, üçüncü pardon. Şimdi bu sezonun savaş bileti böyleydi. Hani bakın bu savaş bileti o kadar iyi bir savaş bileti değil. Şimdi Raven'ın bir kere öbür şey tarzı, mor görev tarzı güzeldi bir tek. Civciv şu protein bombası güzel yani, fena değil, troll güzel. Bunun bu hali çok güzel bunun Pinterest'in. Ya öbürleri kötü açıkçası. Yani ben beğenemedim. Bir tek şu John Say'ı da çok beğenemedim. Yani Kadim Kule'yi zaten hiç beğenemedim. Nasıl 100 level yapmış anlamadım. Şimdi bu sezon böyleydi. Ya çoğu kişinin dediği sonraki sezon bu. Hani şimdi bu ne lan diyebilirsiniz. Harbi ben de dedim bu ne? Hani Lady Gaga ne alaka? Naruto'da sorun yok. Naruto gelsin bana vallahi sevinirim yani. Naruto severim. Hani Naruto gelsin. Şimdi adını unuttum. Şimdi LeBron James mi artık adı neyse. Basketbolcu gelecek. Lady Gaga gelecek. Kanka Lady Gaga'yı ne bileyim işte öbürlerini tanımıyorum zaten. Bu kendileri uydurmuşlar. Bu Lady Gaga, bu Naruto. Bu kim ben de bunu bilmiyorum. Bu ne? PUBG kıyafeti giyiyor. Bu ne? Bu da. Bunları tanımıyorum işte. Ya bunlar gelirse açıkçası çok sevinmem. Çok sevmem savaş biletini. Bu kostüm zaten çok kaslı ya. Çok rahat vuruluyor. Bu kostüm kötü o yüzden gelirse. Ya bence en iyisi Naruto gelsin yeter.
Bir de LeBron James. Çünkü ikisini de seven çok kişi var. Hani Lady Gaga'yı çok sanmam getireceklerini. Şimdi bu sezonun hakkında teori üretelim azıcık da. Şimdi bildiğiniz gibi sıfır noktası geldi. Şimdi Visitor kuruluş adı. Kuruluş kapattı. Çiçek gibi açtı her yere kuleleri ve kendisini ortaya kapattı. Şu an kürenin içinde o var. Peki o çiçek gibi tekrar açılırsa ve içinde bu sıfır noktasında ne olacak onu tahmin edeceğiz şimdi. Şimdi bir kere iki döngüde iki tane Rumperest var. Hani döngüde iki tane var. Bu kötü. Şimdi bu kötü Rumperest Kadim Kule'de de onu öldürmeniz gerek. Kadim Kule'de pusuyor bu. İyi olan da yerinde hologram. Döngüde öbürde. Şimdi iyi olan bence kötü olanı yenmek için, hani bu kötü, iyi olan kötüyü yenmek için Sinsi Santrali'nden güç emecek veya sıfır noktası açılıp Visitor Sinsi Santral'den veya küre sıfır noktasından güç emip kötü Rumperest'in kafasına koyacak eventte. Olabilir şimdi bunlar. Peki başka ne olabilir? Onu konuşalım. Şimdi bence Sinsi Santral net ama %100 bir şey olacak. Çünkü artık full duman çıkıyor yani. Oyundan gösteremeyeceğim şimdi. Göstermiştim zaten videolarımda. Şöyle dumanlar çıkıyor. Morla, kara dumanlarda aşağıda morlar da yükseliyor. Oyunda böyle duman çıkmıyordu. Hani çıkıyordu, o kadar az çıkıyordu ki görülmüyordu yani. O derece. Şimdi karakterde eventi etkileyebilecekler. Söyleyeyim, %100 etkileyebilecekler. John Say, Rumperest, Kuruluş, bir de Kadim Kule koruyucusu. Ya bence bu da bir iş yapacak. Sonuçta Kadim Kule'nin koruyucusu. Her yerde de dağılmış. Kuleleri koruyor. Sonuçta koruma olarak bir şey yapması gerek. Hani bir şey emanet etmişler ona. Onu savunmasız bırakamaz. Onun da iyi savunması gerek. O yüzden bence gelmesi gerek. Bazı kişiler şey diyor bir de. DC. Kanka DC ne? Bu arada bakın. Şu olursa DC event'e karışırsa çok kötü yaptı oyun. Ya tamam güzel olur da kanka hikaye hikaye. Şimdi DC'yi getirdiniz diyelim. Şimdi DC geliyor Rumperest'i yenmeye çalışacak. Kanka bundan ne anladık biz? DC sonuçta şey. Hani tamam Galactus eventi tamam da sezonun tamamı DC'ydi. Şimdi birden sezonla DC'nin alakası yokken birden DC'yi sezona sokarsanız kötü olur. Hani geçen ikinci bölüm dördüncü sezonda full Marvel sezonu olduğu için event'te Marvel bekliyorduk zaten. Yani mantıklıydı o. Ama bu mantıksız olur DC dalarsa birden. Hani tam 1, 2, 3, 4 tane DC karakteri geldi.
Ama 3-4 DC karakteri için eventi bozmamalı. Şimdi bozarsa üzülürüm. Söyleyeyim, üzülürüm. Üzer beni. İşte şimdi ne yapacaktık? Şimdi bu kostümler hakkında biraz konuşalım. Şimdi bu kostümün üstündeki kıyafet PUBG Mobile'den. Ne alakaysa şu, şimdi bak kazması buysa kostüm gelmesin. Şu kazma gelsin, güzel olur. Kazma katana falan güzel. Ama bence bu gelmez. Şu kim, ben bunu bilmiyorum. O yüzden bunu da geçeceğim. Ama kötü yani. Bu ne, pembiş pembiş. Giymem açıkçası. Şimdi 100 level kostümü olabilecekleri söyleyeyim. LeBron James, Naruto, bir de Lady Gaga. Bunlardan 3 olabilir. Lady Gaga ise 100 level olmak için uğraşmam. <laughs> Çok kasmam kendimi. Şimdi bakın. Buradaki ilk kostüm ne olabilir? Naruto olabilir bir de. Naruto'da ilk kostüm tipi var. <laughs> Ne alakaysa. Şimdi bu kostüm çok kötü. İzbandut'un mantığı. Hani İzbandut çok büyük olduğu için çok rahat vuruluyor ya. Çok rahat ölüyor ya. İşte aynı sorun bunda da olacaktır. Ama bunun şeyi yani bence bu gelmezsin. Gelirse de kötü olur yani. Ondan sonra sezonu etkileyebilecek başka karakterler. Bu etkileme şansı var mı? Var. Hani yok değil. Ama bence etkilemez. Etkilerse de artık ne yapar? Şimdi bir de internette Fortnite Chapter 2 sezon 7 yazınca fikirler de çıkıyor. Bayağı bir video falan da çıkıyor. Şimdi birileri şöyle diyordu. Nerede o? Şimdi kaybettim. Bu arada bu gelmez ha. Bu arada buna geleceğine inanan varsa şeydir. Gitsin PUBG Mobile oynasın, Fortnite'ı bıraksın. Yani o bence Godzilla'nın hayatta gelmez. Yani o derece eminim. Gelirse artık ne yapacağız? Şimdi bir tanesi şöyle demiş. Ya tüm sezon vizitör olursa kötü bu arada. Ya şöyle tüm sezonun kıyafetleri bunlarsa kötü. Bir kere hepsi aynı, farkları yok. Şey gibi olacak azıcık ya. Epic Games üşenmiş kostüm yapmaya. Böyle saçma bir şey var. Hani buradaki çoğu kişi sadece bunu koyuyor. Ya bu da kötü. Yani bence bu gelmez. Öbürlerini zaten bırakın. Bunlar ne? Alakasız şeyler. Ondan sonra sizinle bir video açalım o zaman bir şimdi. Bu ne? Superman yok, gelmesin. Gelmesin. John Cena zaten bunu geçin. Şu Kevin Küp'ün o tarzı güzel. Yani tarz demişim. Küp'ün kendisi yok ki oyunda kostüm olarak. Küp. Bir dakika. Fortnite Kevin Kostümü. Ya şöyle millet şöyle kostüm yapıyor. Yani gelir mi bilmem. Gelme olasılığı az. Bu arada gelirse mutlu olurum azıcık yani. Güzel. Sevdim ben bunu. Bu sezon gelebilir diyorlardı. Gelmedi. Üzdü azıcık ama. Neyse geçtik. Küple ilgili en azından karakter geldi. Şimdi bakın küple ilgili bir şey olacak tekrardan. Eminiz bence. Eminim ben. Şeyden neden eminim? Bu sezonun biliyorsunuz Fırtına Kralı gelen alanı yaratan kişi. O zaman bir de Rümperest'in sırt çantasında ufaktan değil direkt adamlar Fırtına Kralı'nı çizmiş. Fark ettik geçen eskiden. Bak hatta göstereyim. Al. Adam da onu aynı şeyi diyor bakın. Fırtına Kralı. Şimdi Fırtına Kralı dünyayı kurtaran sonunda öldü normalde. Ama ölmemiştir. Çünkü o ölseydi alan yok olurdu. Zaten oyun biterdi o zaman da onu geçelim de. Şimdi Burunperest'in Fırtına Kralı'nın askeri, kötü olan en azından askeri olduğundan bir şüphem var benim. Tamam mı? Bir dakika, video kaç dakika olmuş da çok uzatmak istemiyorum. 10 dakika olmuş, çok konuşuyoruz. Neyse. Şimdi geçelim. Bir de bir tane video açalım. Ben de izlemediğim bir video. Şunu geç geri. Geri geri geri. Şunlardan nefret ediyorum. Heh. Şimdi ilk bu video çıktı. Sesleri kapat kanka. Şimdi Allah belanı dur. Ya oğlum 7 kere bile şey ya. Videoyu <laughs> durduracaktım. Tamam kanka, tamam boş yapma. Tamam kanka. Ha. Gördüğünüz gibi kapanmıştı. Evet böyle sayaç olabilir büyük ihtimal. Ya, olursa bu arada sevinirim. Bak. Zero krizi tamam kanka. Ya kanka hadi. Adam boş yapıyor. Durun ben şu videonun kısmını bulayım da bizi ilgilendiren. Heh. Buradan sonrası bizi ilgilendiren. Bir de sezonu sonraki sezon ne zaman, bu ne? Ne alaka? Dediğim gibi. Yani bakın burada hem de biz sen mi tekrar mı? Şimdi Jonesy neden bizi şaşırıyor? Bize gördüğünde şaşırıyor. Ona da tam bir bilgimiz yok. Hani garip. Şeyde de ikinci bölüm ikinci sezon eventinde de gördüğünüz gibi bu sezon başında normaldi. Yani normal kaldı, sonra birden şu, gördüğünüz gibi şöyle oldu. Hani adam full hologram. Normalde öldürünce hologram oluyordu. Artık hiç hologram olmuyor. İşte 24 gün sonra da yeni sezon var. Meraklıyız hepimiz. Bakın. Ah, şimdi bir de bir şey daha var.
Neyse geçelim de. Bakın sezonun map'ini gördünüz siz. Map'i tekrar da göstereyim size. İşte map'in değişmesi gerek. Tam değişer de şu kadarlık. Abi şunun daha büyüğü yok mu ya? Hah. Bakın şu kadarlık X çizmişler, ortadan çizgi geçirmiş gibi. Yani böyle bir değişiklik kötü. Getirmesinler daha iyiydi yani. Şimdi değişmesi gereken yerler. Mercan Mabedi artık gitsin. Şeyden ikinci bölüm 3. sezondan beri var. Köpek balığı da gitsin artık. Şuralar gitmesin de. Şuralar iyi, şurası falan. Ama şey bak, şuralar, şu John Wick'in evi kalsın. Yani buralara gerek yok. Buralar zaten güzel. Ama şuralar bakın, şuradan başlıyor. Sifon sanayiden başlıyor şöyle. Şu bölgeyi full kaldırmalı. Şu artık yeraltı odasında bir şey ya eventle patlatmalı ya da oraya bir şey olmalı, yeni bir şey. Yoksa kaldırsın artık. Çok eskidi. Bir şey de yok. Giremiyoruz da. Şimdi şu kısım full gitmeli. Şu kısım gitmeli. Yeni bir şey eklenmeli. Artık yani buralar hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramayan bir yer var şu an. Yani bakın şu kısımlara atlayan yok. Konforlu kulüp yani fena değil ama değişmesi gerek. Bakın map'in tamamı değişse daha da güzel olacak. Çünkü artık yeter. Map, gelmişler map'e şöyle şey çizmişler. Alın size yeni map demişler. Oynayın demişler. Ya değiştirsin, bu ne? Kanka bu teori mi şimdi? Ya bu ne ya? Konseptmiş ha. Bu daha yeni sezon gelmeden ya bu sezon. Ha civcivin işte bu tarzı güzel diyordum. Hatta kostümleri göstereyim size. Güzel olanları. Neymar geldi. Neymar güzel. Fena değil, kötü değil. Bu da böyle saçmalıyorlar. Ondan sonra yani bu kadardı. Başka bir şey diyemiyorum şimdilik. Yani söyleyebileceğim her şeyi söyledim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu arada biliyorsunuz Ahmet'le birkaç video çekiyoruz. Ahmet var arkadaşım. O yeni kanal açtı. Daha video atmadı. Attım, son bakmadım çünkü sabah demişti atmadım diye. İşte yeni kanal açtı. Gidip ona destek olun. Abone olun. Çetin abinin kanalı da yorumlarda lütfen gidin abone olun. O da şey şu an. Ona da çok abone gelmiyor. Hatta eksiliyor da benimki gibi. Gidelim onlara destek olalım lütfen. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Aşağıda abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. Görüşürüz, bay bay.